Hala birinci kat semanın aşağısında olan gezegenler ve yıldızlar hakkında Mars'ta su var mı? Merih'te et var mı? Öbür tarafta but var mı? Manyak manyak işler ya. Ben sana söyleyeyim zaten. Sen oraya çıkamadan dünya kopacak. Masrafa değmez ya. Lan biraz yani o kadar 70 milyar dolar, 100 milyar dolar. Ver bana 100 bin dolar, ben sana hepsini söyleyeyim ya. Ne cahil adamsın. Kur'an'da var, hadiste var. Bakmıyorlar ki salaklar. Belki de zannediyorlar ki bu rivayetler zayıf olabilir. Biz yine gözümüzle görelim. Ne göreceksin? Ne göreceksin? Oradan bir gidiyorlar bir yere geliyor. Aa, ne diyorlar ona? Kara çukur mu diyorlar bir şey? Kara delik mi? He? Kara delik. Allah onlara hep kara delikleri gösteriyor böyle. Bir yerlere geliyorlar, tam bir şey bulduk zannediyorlar. Bir delik, üf! Girersek çıkamayız diyor. Onun için kalsın. Daha dünyada Bermuda üçgeninin sırrını çözememişler. Gökteki sırrı çözmeye çıkmışlar. Yerin altındaki sırrı çözmemişler. Mağma tabakasını çözmemişler. Yerlerin altında cehennem kaynıyor, kaynatıyor, onu çözmemişler. Yanardağlardan haberleri yok. Deprem ne zaman olacak haberleri yok. Dağ ne zaman patlayacak haberleri yok. Gitmiş havayı karıştırıyor. Ya bir insan bu kadar akılsız olur mu? Aşağıyı halletmeden yukarıya çıkılır mı sen? Cahil, cahil. Kafirlerin hepsi cahildir.